Esselamu aleyküm. Ve aleyküm selam.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bugün Xbox üç yüz altmışta e, silmiş olduğunuz oyun halen ana ekranda görünüyorsa bunu nasıl kaldıracaksınız onu göstereceğim. Ee, yarınki videomuzda da ya da birkaç gün içerisinde e, oyun nasıl yüklenir onu da size göstereceğim arkadaşlar. Ee, burada Sega Rally oyunu var. Ee, bunu ben e, yüklemiştim. Bu çalışmadı. Bunu sildim. E, silmeme rağmen burada gözüküyor halen. E, burada Y de, detaylar tuşuna, Y tuşuna basıyoruz. Şu en alt kısma geliyoruz arkadaşlar. Daha sonra e, sola doğru e, tıkladığımızda sil tuşu çıkıyor. A'ya basıyoruz ve evet diyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ana ekranda silindi. E, oyunlar nasıl yüklenir bunu da sizlere kısa bir şekilde göstermeye çalışacağım arkadaşlar. Şu an e, bayağı bir oyun indiriyorum Xbox için. E, indirdiğim oyunları da sizlerle paylaşacağım. E, videom bu şekilde. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.